Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pi Network hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızda olacağım. Pi Network'ün on beş milyar dolarlık finansman iddialarını konuşacağız. Bu haber gerçek mi yoksa sadece bir söylenti mi? Aynı zamanda Pi Coin'in son durumu, geleceği ve resmi lansman hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda ele alacağız. Dostlar, bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Ha bu arada son olarak unutmadan söyleyeyim. Videonun sonuna elli dolar kazanabileceğiniz bir airdrop bırakacağım dostlar. Sadece kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız elli dolar kazanabileceksiniz. Onu da kaçırmayın dedikten sonra hızlıca videoya dönüyoruz. Dostlar, son günlerde sosyal medyada Pi Network'ün on beş milyar dolar fon aldığı yönünde dedikodular dolaşıyor. Ancak şu anda Pi Network'ten resmi bir açıklama yapılmış değil. Yani bu bilgi henüz doğrulanmış değil. Arkadaşlar, yatırımcılar arasında büyük bir heyecan var ama dikkatli olmakta fayda var. Pi Network token henüz piyasaya çıkmadı ama bazı borsalarda P I U U adıyla işlem gören tokenlar var. Bu tokenlar Pi Network'ün gerçek coin'i değil. Pi ekibi şu anda resmi bir listeleme yapmadığını duyurdu. Yani bu borsadaki I O U tokenlar tamamen spekülasyon. Ayrıca Pi Coin'in fiyatı son zamanlarda dalgalanmalar yaşadı. otuz dolara kadar geriledi ama kısa sürede toparlanma gösterdi. Şu anda fiyatın hangi yönde gideceği merak konusu. Sonuç olarak dostlarım, bu videoda şunları anlatmak isterim sizlere. Pi Network ile ilgili her gün yeni haberler çıkıyor ve bu proje büyük bir merakla takip ediliyor. Bunu biliyorum ama unutmayın ki şu anda piyasada spekülatif bilgiler dolaşıyor ve bu yüzden dikkatli olmak çok önemli. Pi Network'ün resmi lansmanı ve token lansmanı piyasaya çıkış için otuz bir Aralık önemli bir tarih olarak görülüyor. O tarihe kadar gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Dostlar, bu arada K C E X borsası kayıt olup K Y C yapan arkadaşlara elli dolar hediye veriyor dostlar. Bu arada devam ederseniz mesela spot piyasada da yüz dolar yatırırsınız on dolar daha veriyor. Ayrıca spot işlemde hacim yaparsanız da beş dolar daha kazanabiliyorsunuz. Burada ödüller devam ediyor. İsteyen arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten kayıt olup bu ödülleri kazanabilir. Bence bu bir fırsat, kaçırmayın. Çünkü Türkiye pazarına yeni giren bir borsa olduğu için çok fazla ödül dağıtıyor dostlar. Bunu kaçırmayın diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.